Ah insan, bir bakarsın adam sanarsın, itimat eder, aldanır yanarsın. İnsan gibi görünür, türlü kılığa bürünür, hak hukuk tanımaz, sürüm sürüm sürünür. Fırsatı elde edince, kibirlenir kendince, ahu figanlar başlar, gücünü kaybedince. Ah insan, niçin bu isyan? Dönüş yalnız onadır, keşke bir anlasan. Kimse olamaz konumsuz, yaşayamaz hiç sorumsuz. Sonunda hesaba çeker, er ya da geç, kudreti sonsuz.